Merhaba arkadaşlar. Bu videoda her sene kurduğum zeytini nasıl kurduğumu göstereceğim size. Kısa, pratik bir şekilde fazla detay malzemelere girmeden basit, tembel işi bir zeytin kuracağız. Öncelikle şunu belirteyim. 2 kilo, 2-2,5 kilo kadar zeytinimizi 4 litrelik bir şişeye kuracağız. Mesela 5 litrelik ya da 3 litrelik bir şişeniz varsa 5 kilo ya da 3 kilo yapmayın. Her zaman o hacimden biraz az yapmakta fayda var. Öncelikle zeytinimizi size göstereyim. İri gemlik cinsi bir zeytin. Pazardan her sene aldığım abladan alıyorum. Öncelikle bunları bir yıkayacağız ve saplarını, çöplerini ayıracağız. Kusurlu varsa kusurluları ayırabiliriz. Ezik, parçalanmış vesaire. Evet, zeytinimizin tozunu, pisliğini aldık. Şimdi doldurmaya başlayacağız. Doldurmak için bir pet şişenin ağzını kesip huni olarak kullanabilirsiniz. Ben daha önce öyle yapmıştım. Bugün bulamadım. O yüzden yavaş yavaş doldurup hızlandıracağım görüntüyü.
Evet. Bu kadar yeterli arkadaşlar. Çok doldurmak istemiyorum. Çünkü bunu zaman zaman yerde devamlı çevireceğiz. Şimdi bildiğimiz kaya tuzu. Evet arkadaşlar. Bir bardak kaya tuzu ekleyeceğiz. Genelde kaya tuzunun kilo başına hesabı yarım bardak ya da biraz daha az. 1 kiloya yarım bardak ya da daha az diyebiliriz. Evet. Tuzumuzu da ekleyelim. Arkadaşlar aslında daha farklı da kuruyorlar. İçine mesela ayçiçek yağı koyuyorlar. Kesme şeker atıyorlar. Türlü türlü limon atıyorlar. Bu sadece malzememiz zeytin ve kaya tuzu. Basit bir kurma yöntemi. Aslında yemelikle sele karışımı bir yöntem. Evet arkadaşlar. Sonrasında yapacağımız işlem aslında bundan ibaret. Zeytinimiz hazır. Bunu balkona atabilirsiniz. Serin bir yere atabilirsiniz. Başka hiçbir içine bir şey koymanıza gerek yok. Her gün mutlaka bunu öyle bir yan çevirip birkaç tur biraz sıkışmasını, ezilmesini sağlamak. Arada ben açıp havasını biraz alıyorum. Bazen gaz yapabiliyor. Acı su birikiyor içinde bir miktar. Onu devamlı akıtıyorum. İşte bu acı suyu alma selede kullanılıyor. Normal yemelikte bunu yapmayabiliyorlar her zaman. Ama ben Gönen'e yerleştiğimizden beri her yıl zeytinimizi kendimiz kuruyoruz. Gayet de hiçbir sıkıntı olmadan lezzetli bir şekilde yiyoruz. Başka da çok detay anlatabileceğim bir şey yok. Güzel bir zeytinci bulun kendinize. İri, etli bir zeytin bulun. Mutlaka güzel olacaktır. Ne zaman yemeye başlayabilirsiniz? Bir ay sonra deneye deneye tam ne zaman olduğunu keşfedip, açıkçası ben çok dikkat etmedim ama 1-2 ay içinde yemeye başlıyoruz. Plastik ambalaja kurmanızı tavsiye ederim. Çünkü yerde devamlı döndürmek, çalkalamak gerekecek. Şu tip beşlik pet şişelere de kurabilirsiniz. Bunların çok geniş turşuluk olanları var. Yani bunları da değerlendirebilirsiniz ama içine doldurması zor oluyor. Sarı plastik Geniş ağızlı olanları doldurması çok kısa sürüyor. Ve onları yerde devamlı böyle ayağınızla tekmeleyerek kaba bir şekilde her gün kaba davranın <laughs> zeytinlerinize, tekmeleyin durun. Gayet iyi olacak her şey. Evet arkadaşlar. Ben diğerini de kurdum. Onu da şöyle bir çalkalayalım. Gördüğünüz gibi bu yuvarlakları balkona attığınızda tekmelemesi, yuvarlaması daha kolay oluyor. Canınız sıkıldıkça gidip gelip böyle birkaç tekmeleyip acı suyunu alıp kullanabilirsiniz. Arkadaşlar pazardan kilosu 10 liradan 5 kilo zeytin almıştım. Biri 5 litrelik, biri 4 litrelik. 2 şişeye anca sığdı. Yani 5 kilo zeytin 9 litre hacme sığdı. Alırken bunu göz önünde belki bulundurabilirsiniz. Gönen'e geldiğimizden beri elimizden geldiğince zeytinimizi kurmaya, turşumuzu kurmaya, ekmeğimizi, yoğurdumuzu, kefirimizi kendimiz yapmaya çalışıyoruz. Sağlığın bunlarla geleceğini düşünüyoruz. Bu sene sonbaharda, yani her sonbaharda zeytinimizi kuruyoruz. Umarım siz de kurarsınız. Pazarda bulmanız mümkün olur diye düşünüyorum bu mevsimde. Tam şu an mevsimi Kasım, Aralık. Turşumuzu da mesela genelde sonbaharda kuruyoruz, Eylül, Ekim'de. Mesela ektiğimiz domateslerden artık Ağustos ayında, Eylül ayında son kırımlar kızarmıyor. Yeşil kalıyor. Bazı kavunlar büyümüyor artık. Bu şekilde dalında hani terk edeceğinize hemen onları toplayıp bir turşu kuruyorsunuz. Harika oluyor. Bunu zaten yetiştirici insanlar bilir. Evet arkadaşlar. Videomuzu kısa tutacağız dedik. Kısa tutuyoruz. Görüşmek üzere.